Ne oldu gördün mü?
Ne gördün mü?
Belli etmiyorlar.
Kim etmiyor?
Üç kişiyken ve bu aşk yüzünden şimdi kaldık iki.
Şimdi anladım.
Sessizce gün doğarken ve bütün büyüsüyle O kadar romantik ki her şey.
Evet. Hem de her yerde.
Kıyamet kopacak.
Bu gece aşkı hisset, huzur dolu her yer.
Bir kez dünya
mükemmel bu kadar, hayat dolu ilk kez. Nasıl anlatsam bilmem, öyle çok şey var ki. Geçmişimi ona anlatırsam istemez ki beni.
Neden benden kaçıyor hiç anlamı yok ki. Ne vardı sanki böyle korkacak, neden kral olmuyor?
Bu gece aşkı hisset, huzur dolu her yer. İlk kez dünya mükemmel bu kadar, hayat dolu ilk kez. Bu gece aşkı hisset,
çok uzakta arama. Bu gece
aşk yalnız onların olduğu yerde.
Her şey bugün belli oldu. O artık aşık.
Bizle geçen özgür günleri
artık tarih oldu.
Söylemiştim. Harika bir yer değil mi? Var ya, hep böyle yaşayabiliriz.
Evet, muhteşem. Ama açıkçası anlamadığım bir şey var. Madem bunca zaman hayattaydın, neden eve dönmedin? Sana ihtiyacımız vardı.
Onlar iyi, tamam mı? Kimsenin bana ihtiyacı yok.
Sen kralsın.
Nala, Scar kral olan.
Simba, Scar aslan kayalığını paramparça etti. Yemek kalmadı, su kalmadı.
Ben ne yapabilirim peki?
Anneni de mi düşünmüyorsun? Sorumluluklarından kaçamazsın. Scar'a meydan okuman gerek.
Ben oraya dönemem. Asla.
Neden? Geçitte olanlar yüzünden mi? Scar bize her şeyi...
Sen anlayamazsın. Hiçbirinin önemi yok, tamam mı? Hakuna Matata.
Ne?
Buraya geldiğimde öğrenmiştim, tamam mı? Bak bak bazen kötü şeyler olur ve kimse bunları değiştiremez. Yani niye dert edelim ki?
Niye mi dert edelim? Sana ne oldu böyle? Bir zamanlar tanıdığım Simba gibi değilsin.
Ve asla olmayacağım. Tatmin oldun mu?
Hayır, hayal kırıklığına uğradım.
Baksana, babam gibi konuşmaya başladın.
Güzel, birimizin konuşması lazımdı.
Ben neler yaşadım bilmiyorsun.
Buraya yardım aramaya gelmiştim. Ama belli ki hata etmişim. Elveda Simba.